Hadi gelin mesleklerin birazcık da yanlış söylemlerinden bahsedelim. Mesleklerin cinsiyeti yoktur aslında. Toplumun önyargısı, dilin ayrımcılığı vardır. Nerede yanlış yapıyoruz ki? İşte şuralarda. Kadın birini görünce kelimeleri değiştiriyoruz sevgili dostlar. Hakimse hakim ediyoruz, müdürse müdüre, patronsa patroniçe. Sanki o meslek kadına ait olamazmış gibi. Eziyoruz aslında kadınları. Sanki erkek normmuş da toplumda, kadın yapınca ek açıklama gerekiyormuş gibi. Ne hikmetse. Peki bu yeterli mi? Gelelim sanat dünyasına. Artist biliyorsunuz evrensel güçlü bir kelime. Ama yapan kadınsa ne hikmetse aktrist oluyor. Sanki eksik bir versiyonmuş gibi. Oyunculuk yapan kadın gerçek bir artist değilmiş gibi. Mişmiş gibi. Peki neden erkek olan meslek ismi esas, kadın olan versiyon? Neden aynı işi yapan kadınlar ayrı bir kelimeyle anılmak zorunda? Yanlış. Sözün özü, meslek bilgiyle yapılır sevgili dostlar. Yetkinlikle yapılır, emekle yapılır, zeka ve beceriyle yapılır. Cinsiyetle yapılmaz. Mesleklerin cinsiyeti olmaz. Kişilerin olur. Kadın da artisttir, kadın da hakimdir, kadın da müdürdür, itfaiyedir, patrondur. Aklınızda bulunsun.